Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Ö T V muafiyetiyle alınabilen S U V arabalar hakkında olacak. Maalesef dört yüz elli bin bandına takılıyoruz ve bu yüzden de alınabilecek araçlar çok kısıtlı. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet, ilk olarak Kia ile başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere bunu zaten canlı olarak bayide gezisini yaptım. Kia Stonic aracından bahsediyorum arkadaşlar. Kia Stonic'i Ö T V muafiyetiyle şu anda alabiliyorsunuz. Kia Stonic'in hangi aracını alabiliyorsunuz? Kia Stonic bir iki seksen dört beygirlik Cool manuel şanzımanlı, normalde üç yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz lira olduğu için dört yüz elli bin altında kalıyor ve bu yüzden Ö T V muafiyetine giriyor. Aynı şekilde bir sıfır yüz beygirlik Cool paketli yine manuel şanzımanlı aracımız var. Bu aracımız da üç yüz doksan beş bin dokuz yüz liradan, tabi sizin tercih edeceğiniz bir araç olan otomatik şanzımanlı bir dört yüz beygirlik Cool paketli Stonic dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz liradan sınırda, bu araçta iki yüz elli bin liraya geliyor. Ö T V muafiyetiyle bu aracı alma şansınız var. Kia'da sadece Stonic aracını alabiliyorsunuz. Geçelim Opel'e. Opel'de de bir tane aracı yine sınırdan alabilirsiniz. O da Opel Crossland bir iki benzinli manuel şanzımanlı yüz otuz beygirlik Essential paket donanımına sahip. Bu araçta maalesef manuel şanzımanlı otomatiğe çıktığımızda ise limiti geçiyoruz. dört yüz kırk dokuz bin yedi yüz liralık normal fiyatı var. Yine iki yüz elli bin liradan bu aracı satın almak mümkün. Opel'i bitirdikten sonra geçelim Dacia'ya. Dacia'da arkadaşlar bildiğiniz üzere en çok sevilen S U V araçlarından bir tanesi de Dacia Duster. Makyaja uğradı. Comfort bir sıfır turbo doksan beygirlik dört çarpı ikilik çekiş sisteminde üç yüz doksan dört bin dokuz yüz liralık satış fiyatı var. Yani limitte bulunuyor. Bu araç yine Ö T V muafiyetiyle alınabiliyor. Eco G Turbo yüz beygirlik dört çarpı ikilik çekiş sisteminde yine Comfort paketle dört yüz otuz üç bin liradan yine bu aracımızda alabiliyorsunuz. Bir üst pakete çıktığımızda maalesef sınırı geçmiş oluyoruz. Dacia'da da fiyatlar bu şekildeydi. Geçtik arkadaşlar Hyundai cephesine. Hyundai cephesinde alacağınız araçlar gerçekten oldukça kısıtlı. Hangi araçları alırsınız diye soracak olursanız Hyundai'de Bayon var. Ya Bayon'a tam bir S U V demek çok mümkün değil ama yine de sizlere bunu söylemek istiyorum. Otomatik şanzımanını söyleyeceğim arkadaşlar. bir dört jump paketli ve style paketli olmak üzere iki tane otomatik şanzımanımız var. Bu aracımızın jump paketlisi üç yüz doksan yedi bin beş yüz liralık bir fiyatı bulunuyor. O yüzden Ö T V muafiyetiyle alabiliyorsunuz. Style pakete geçecek olursak dört yüz otuz iki bin dört yüz elli lira olduğu için bu aracı da yine Ö T V muafiyetiyle almanız mümkün. Yine bir dört Elite paketi var arkadaşlar. Bu araçta dört yüz otuz sekiz bin dokuz yüz elli lira, yine sınırda kalıyor. dört yüz elli bin bandına yaklaştı. O yüzden bu aracı da Ö T V muafiyetiyle almanız mümkün. Tabi Mayıs'ta fiyatlar değişecek. Mayıs ayındaki fiyatlara göre de Son güncel duruma tekrardan bakacağız. Fiat cephesine geçecek olursak Fiat'ta ise Fiat beş yüz L Cross bir dört F doksan beş beygirlik manuel şanzımanlı benzinli aracımızda dört yüz kırk üç bin dokuz yüz liradan yine sınırda bir fiyat. Bu aracı da Ö T V muafiyetiyle almanız mümkün. Bu araç ama iki bin yirmi bir model, onu da eklemiş olayım. Yine arkadaşlar aynı şekilde fiyatta biliyorsunuz Fiat Egea Cross var. Yani bu araç için de yine aynı şekilde yani çok S U V demek mümkün değil. Cross versiyonu daha böyle kompakt bir S U V diyebiliriz bu araca da. Bu aracı yine sınırda her türlü alabiliyorsunuz. Yani size şöyle söyleyeyim. Hangi araç en pahalı bir şekilde alınabilir derseniz dört yüz otuz dokuz bin dokuz yüz liradan Fiat Egea Cross Street bir üç Multijet doksan beş beygirlik aracımız var. Bu aracı yine Ö T V muafiyetli alabiliyorsunuz. Maalesef araçlarımız oldukça sınırlı. Sadece bu kadar S U V aracı almanız mümkün. O da tabii ki de bayiler değişiyor. Ellerinde stok var mı yok mu? Bu duruma göre sizlere araçları verebiliyorlar. Dediğim gibi Stonic aracını alabiliyordunuz. Bunları sizlere hep yayınladım. Aynı şekilde Crossland'de alınabiliyordu. Bu şekilde S U V araçları alabiliyorsunuz. Yine bir ara C üç Aircross vardı. Şu anda maalesef sınırı geçti ama bayiler indirim yaparak bu araçları yine verebiliyor. Mayıs ayında yine gezilerimiz devam edecek. Sizlere Ö T V muafiyetli fiyatlardan bahsedeceğim. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuzda Ö T V muafiyetli alınabilecek S U V araçları sizlere söyledim. Siz ne düşünüyorsunuz bu fiyatlar hakkında? Bu araçları alır mısınız, almaz mısınız? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Limit konusunda da dört yüz elli bin lira gerçekten şu an çok düşük. O limitin en düşük yedi yüz bin lira bandına çıkması lazım ki engelli vatandaşlarımız böyle daha geniş otomatik şanzımanlı araçlar alabilsin. Bu fiyatta bu araçları bulmak mümkün değil. Gerçekten çok sınırda görüyorsunuz. Birkaç tane araç kaldı. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.